Bu gece için ne söylemek istersiniz Sivaslı olarak?
Ben şahsen kendim Sivaslı değilim.
Evet.
<laughs> Ama Sivaslı insanları gerçekten çok seviyorum. Cana yakınlar. Bence güzel organize edilmiş. Çok güzel. Eğleniyorum.
Eğleniyorsunuz. Hangi takımı tutuyorsunuz?
Takım olarak, yani futbol olarak mı?
Futbol takımı, evet.
Fenerbahçeliyim.
Fenerbahçelisiniz.
Ben Erzurumluyum ama Sivaslı kardeşlerimize dayanışma için bugün burada bulunuyoruz.
Ve sizce gece nasıl gidiyor?
Çok süper gidiyor, çok güzel organize olmuş. Gerçekten Sivaslılar Dernek Başkanı'na teşekkür ederim. Çok güzel bir gece.
Hangi takımı tutuyorsunuz efendim?
Fenerbahçe.
Fenerbahçe, evet.
Evet, Sivas'a da başarılar diliyorum.
Adını alabilir miyim?
Suna Özdemir.
Sen bu geceyi nasıl buluyorsun bakalım?
Güzel buluyor.
Güzel mi buluyorsun? Eğleniyor musun?
Evet yani.
Hangi takımı tutuyorsun o zaman?
Ben e, Fener.
Fener.
Hmm,
Sence bu senenin şampiyonusu kim?
bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Sence Fener olacak mı?
Hmm.
Adınızı alayım efendim. Dilber Aslan. Dilber Hanım, bu geceyi nasıl buluyorsunuz bakalım?
Çok güzel buluyoruz böyle geceleri düzenlenmesi. Çok mutlu ediyor bizi yani, güzel buluyoruz.
Ve siz hangi takımı tutuyorsunuz?
Galatasaray.
Galatasaray tutuyorsunuz. Ve sizce hangi takım bu senenin şampiyonudur?
Gönlümüzde Galatasaray, inşallah Galatasaray olur.
Ama Fener. Ama Fener olacak.
Burası da Fener olacak diyor.
<laughs>
Merhaba, isminiz nedir?
Ben Nurdan, adım Nurdan.
Merhaba Nurcan Hanım. Bu geceyi nasıl buluyorsunuz?
Çok güzel, çok gurur verici Sivaslilar için.
Eğleniyor musunuz peki?
Evet, çok eğleniyoruz. Çok güzel gidiyor yani.
Çok güzel gidiyor. Hangi takımı tutuyorsunuz bu arada?
Fener. Sivasspor. Sivasspor ve e, Fener'i, evet. Fener.
Sivasspor ve Fener'i. Ve bu senenin şampiyonu sizce kimdir?
İlk önce tabii ki um, Sivasspor olsun isteriz. İkincilikten de Fener olsun.
Takımı tutuyorsunuz?
Beşiktaş.
Beşiktaş. Sizce ama bu senenin şampiyonu kimdir?
Fener. Fener. Evet, sanırım.
Yani Beşiktaş tutmanıza rağmen açıkça söyleyebiliyorum.
Yine de. Evet, evet, evet.
Hangi takımı tutuyorsunuz futboldan?
Tabii ki Sivasspor.
Sivasspor ve bu senenin sizce şampiyonu da kimdir?
İnşallah Sivasspor olacak.
Hangi takımı tutuyorsun?
Cimbom.
Cimbom. Sence bu senenin şampiyonu kimdir?
Efendim?
Şampiyonu, bu senenin şampiyonu kimdir? Kim şampiyon olacak?
Ya Sivas ya da Cimbom.
Ya Sivas ya da Cimbom diyorsun.
Yok.
Başka çare, yani başka yolu yok.
Yok, yok.
Bunun.
Hangi takımı tutuyorsun? Galatasaray. Galatasaray. Bu senenin şampiyonu kimdir senin için? Sivas. Sivasspor. Galatasaraylısın ama Sivasspor kazanacak diyorsun.
Evet.
Adını alayım senin.
Mine.
Mine, bu gece nasıl gidiyor?
Çok süper gidiyor.
Eğleniyorsunuz.
Evet, çok güzel, süper.
Oldu o zaman, hangi takımı tutuyorsun?
Sivasspor tutuyor herhalde.
Herhalde yani.
Yani.
Bu senenin e, şampiyonu senin için kimdir?
İnşallah Sivasspor olur.
İnşallah diyorsun ama güveniyor musun Sivas?
Güveniyorum, tabii ki de güveniyorum.
Sonsuza.
Sonsuza kadar Sivasspor.
Hangi takımı tutuyorsunuz?
Tabii ki Sivasspor.
Sivasspor. Büyük takımlardan başka tuttuğunuz takım var mı peki?
Hayır yoktur. Sivas varken başka takım tutulur mu?
Pardon, benim benim suçum.
Evet, estağfurullah, estağfurullah.
Yani sormam bile yanlıştı. E, bu senenin şampiyonu da o zaman Sivas tabii ki. Bak,
Vallahi şey, İstanbul Ligi bizi serbest bıraksa biz şampiyonuz da. İstanbul Ligi biraz karamsarım ama şampiyonluk olmasa da ikincilik garanti.
hangi takımı tutuyorsun bakalım?
Galatasaray.
Galatasaray tutuyorsun. Ve bu senenin şampiyonu kimdir senin için?
Galatasaray.
Galatasaray. Başka şampiyon yok mu?
Sivas.
Hangi takımı tutuyorsunuz?
Tabii ki Sivasspor.
Tabii ki Sivasspor. Ve bu senenin şampiyonu sizce kimdir?
İnşallah.
İnşallah Sivasspor.
İnşallah. İnşallah kazanacak.
Yani başka yol yok.
Başka olmaz.
Adınızı alabilir miyim?
Hamiyet Güner.
Hamiyet Hanım, bu geceyi nasıl tanımlarsınız? Nasıl geçiyor?
Gecemiz çok güzel geçiyor. Her zaman olduğu gibi daha önce de yapmıştık biz bu geceleri. Herkesi bekliyoruz. Eğlence, dostluk, samimiyet içinde. Uzun zaman görüşemediğimiz insanlarla bu gibi topluluklarda görüyoruz.
Peki hangi takımı tutuyorsunuz?
Sivas Sporluyum.
Sivassporlusunuz ve bu senenin şampiyonu sizce kimdir? Kim olacak?
Ee, şu anda tahmin yürütmek biraz zor.
Evet. Ama
Ee, Fenerbahçe diyeceğim.
hangi takımı tutuyorsunuz efendim?
Ee, bugün artık Sivassporlu olduk. Aslında Galatasaraylıyız ama Sivasspor'un şampiyon olması için bir özlem içerisindeyiz.
Yani bugün için mi sadece söylüyorsunuz yoksa gönlünüzden yani hangi takım sizce şampiyon olsun ve
İnan, inanın aynı gönlümden geçeni size söyledim. Sivasspor'un şampiyon olmasını canı gönülden arzu ediyorum.
arzu ediyorsunuz?
Ama kendim Galatasaraylıyım.
Öncelikle sizleri Sivaslilar Derneği'ni yürekten kutluyoruz. Show T V Sportif Ekibi ve Turkuaz Gazetesi olarak ve her zaman sizlerin yanınızda olduğumuzu belirtmek istiyoruz. Bu nazik geceden dolayı emeği geçen herkese bir kez daha teşekkür ederim. Sağ olun.